İş kurmak istiyorum ama ne iş yapacağımı bilmiyorum. Eğer bu cümleyi defalarca kurduysan yalnız değilsin. Bugünkü videoda sıfırdan bir iş fikri nasıl bulunur, bunu 5 adımda sana anlatacağım. Üstelik teorik değil, doğrudan uygulamaya yönelik bir anlatımla. Hazırsan başlıyoruz. İş fikrinin ilk tohumu sensin. Bu yüzden önce şunu sormalısın. Neyi yapmaktan keyif alıyorum? İlgi plus yetenek plus değer üçgeninde kesişen noktalar sana özgü iş fikirlerinin başlangıcıdır. Büyük işler büyük problemlerden doğar. Çevrene dikkatle bak. İnsanlar hangi konuda şikayet ediyor? Her sorun potansiyel bir iş fikridir. İş dünyası sürekli değişiyor. Bugün revaçta olan bir fikir yarın demode olabilir. Sosyal medya, e-ticaret, sürdürülebilirlik, yapay zeka gibi yükselen alanları takip et. Ama sadece kopyalama, uyarlama yap. Markette, otobüste, okulda, evde. Bu davranışların içinde iş fikirleri gizli. Bir anne çocuklarıyla pazarda zorlanıyor. Çocuk dostu alışveriş arabası. Bir üniversite öğrencisi ders çalışırken dikkat dağılıyor, odak artırıcı dijital ürün. Bir iş fikrin olduğunda şu üç soruyu mutlaka sor. Bu sorulara evet diyorsan artık fikrin işlenmeye hazırdır. İş fikri bulmak sihirli bir ilham anı değil, stratejik bir yolculuktur. Ve bu yolculuğun ilk adımını bugün attın. Fikrini yorumlara yaz. Birlikte değerlendirelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni videoyu kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutma. Sonraki videoda az sermaye ile yapılabilecek iş fikirlerine değineceğiz.